yirminci yüzyılın en büyük atılımı teknoloji alanında olmuştur. on dokuzuncu yüzyıldan itibaren hızla ilerleyen bilim, teknolojinin gelişmesine zemin hazırlamıştır. Bilim ve teknolojinin yarattığı olumlu ve olumsuz değişiklikler, düşünce dünyasını, bilim anlayışını ve sanatı tümüyle etkilemiştir. Teknolojinin büyük savaşlarda kullanıldığı ve kitlesel soykırımların yaşandığı yirminci yüzyılda insan, bilimin kılavuzluğunu sorgulamaya başlamıştır. Sanayileşme ile birlikte yaşanan kentleşme, insanın doğayla bağlarının kopmasına neden olmuştur. Bununla birlikte insanlık, yaşamın anlamını sorgulayıp derin bir varoluşsal kriz yaşamıştır. yirminci yüzyıl, çok sayıda felsefi akımın ortaya çıktığı, böylece farklı fikirlerin çatıştığı bir dönemdir. Bu dönemin toplumsal ve siyasal ihtiyaçları, sembolik mantık, ahlak felsefesi, dil felsefesi, bilim felsefesi, toplumsal cinsiyet felsefesi, çevre felsefesi gibi yeni felsefi disiplinlerin doğmasını sağlamıştır. yirminci yüzyılda Türkiye'de de bazı değişimler yaşanmıştır. Yüzyılın ilk çeyreğinde Türkiye Cumhuriyeti kurulmuş, yeni kurulan devlette her alanda olduğu gibi üniversitelerde de reforma gidilmiştir. Bunun sonucunda felsefe kurumsallaşmış ve yeni bir öğretim programıyla özellikle pozitivist bir yaklaşımla okullarda kendine yer edinmiştir. Zamanla sayıları artan üniversitelerdeki felsefe bölümlerinde çok sayıda felsefeci yetişmiş ve bu felsefeciler felsefe dünyasına önemli katkılar sunmuştur. yirminci yüzyıl felsefesi, on dokuzuncu yüzyılın yarısından başlayıp günümüze kadar gelen dönemi içerir. yirminci yüzyıl felsefesi yaşanan sosyal, siyasal ve kültürel olaylar tarafından biçimlendirilmiştir. on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıllarda Avrupa'da sanayileşme, Fransız İhtilali, sınıf çatışmaları gibi olaylar yaşanmıştır. Bunları takip eden süreçte ortaya çıkan iki büyük dünya savaşı, kimi devletlerin yıkılmasına ve yeni devletlerin kurulmasına yol açmıştır. Bilimsel ilerlemelere bağlı olarak ortaya çıkan teknolojik gelişmeler sonucunda silahlar icat edilmiştir. Bu durum işgalleri arttırmış, sömürgeciliğin yayılmasına ve soykırımların yaşanmasına neden olmuştur. Sanayileşmenin toplumun itici gücü olmasıyla kentlere göç yoğun bir şekilde devam etmiştir. Tüm bu gelişmeler toplumsal ve siyasal yapıda değişikliklere neden olmakla kalmayıp düşünce dünyasını da etkilemiştir.
yirminci yüzyılda bilimler büyük bir hızla ilerlemeye başlamış ve çeşitli alanlarda çalışmalar yapan birçok bilim insanı yetişmiştir. Matematikte kullanılan kavramların sağlam temellere dayanmadığını gören matematikçiler, kavramsal sorgulamaya girişmişlerdir. Diğer bilimler de mantık, matematik gibi sembolik bir dil kullanmaya yönelmiştir. Fizikte Max Planck'ın hipotezi, Albert Einstein'ın izafiyet teorisi, Werner Heisenberg'in belirsizlik ilkesi gibi gelişmeler bilimlerde ilerlemeyi hızlandırmıştır. Bu durum sosyal bilimler için de geçerli olup, özellikle sosyoloji ve psikoloji alanlarında önemli aşamalar kaydedilmiştir. Tüm bu gelişmeler, yirminci yüzyıl felsefesinin konu alanlarını belirlemiştir. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl felsefesinin yirminci yüzyıl felsefi akımları üzerindeki etkileri oldukça belirgindir. yirminci yüzyıl felsefi akımlarının pek çoğu on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıllardaki felsefi birikim üzerine oluşturulmuştur. Bu birikim ile dönemin siyasal ve toplumsal koşullarından etkilenen filozoflar, döneme özgü yeni yaklaşımlar ortaya koymuşlardır. John Locke, David Hume gibi filozoflar bilgide empirizmi savunarak, evrene ve olaylara ilişkin bilgiye ancak duyum ve deneyle ulaşılabileceğini savunmuşlardır. Bu anlayış, yirminci yüzyılda özellikle bilimsel yaklaşımı felsefenin merkezine alan görüşleri etkilemiştir. Benzer şekilde on dokuzuncu yüzyılda sadece olguların duyusal bilgisinin mümkün olduğunu savunan ve Auguste Comte'un başını çektiği pozitivizm anlayışı da yirminci yüzyıl düşünce dünyasında analitik felsefe, mantıksal pozitivizm gibi yaklaşımların ortaya çıkmasında rol oynamıştır. yirminci yüzyıl felsefesini etkileyen filozoflardan biri de Kant'tır. Bu dönemde Kant'ın görüşlerini onaylayanların yanı sıra onu eleştirenler de vardır. Kant, duyularla algılanan varlıkların akıldaki kategoriler tarafından işlenmiş hali olan fenomenin bilgisinin mümkün olduğunu, gerçeklik olan numenin bilinemeyeceğini iddia etmiştir. Kant'ın bu görüşleri, yirminci yüzyılın metafiziğe karşı çıkan bir düşünce akımı olan mantıksal pozitivizm tarafından eleştirilirken, yeni Kantçılık tarafından desteklenerek devam ettirilmiştir. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl felsefesinin önemli filozoflarından Hegel de, yirminci yüzyıl düşüncesinin oluşumunda etkili olan isimlerdendir. Özellikle diyalektik idealizm anlayışı, Karl Marx'ta diyalektik materyalizme dönüşmüştür.
Marx, bir yandan Hegel'in idealizm anlayışını eleştirerek yerine materyalist görüşü geliştirmiş, diğer yandan onun diyalektik yöntemini kendi felsefesine uyarlamıştır. Bu nedenle Marx'ın felsefesinin temelinin Hegel tarafından atıldığı düşünülmektedir. on sekizinci yüzyılın sonu ve on dokuzuncu yüzyılın başlarında ortaya çıkmış olan romantizm, aydınlanmanın temel ilkesi olan akılcılığa karşı çıkmıştır. Romantizmin duyguları ve sezgileri ön plana çıkaran yaklaşımı, yirminci yüzyılda etkili olmuş filozoflardan Friedrich Nietzsche'nin felsefi düşüncelerini belirlemiştir. yirminci yüzyıl, filozofların metafizik tartışmalar içinde bulunduğu ve dile ilginin arttığı bir dönemdir. Bu dönemde bilim, akıl ve insana dair sorgulamalar yapılmıştır. Filozoflar, insandan bağımsız bir dünyanın varoluşunu ve bu nesnel dünyanın bilgisine ulaşmanın mümkün olduğunu kabul ederek görüşlerini ortaya koymuşlardır. yirminci yüzyıl felsefesi, filozofların çokluğu ile kendisinden önceki felsefelerden ayrılır. yirminci yüzyıl filozoflarının düşüncelerine yön veren ise, dönemin sosyal ve politik koşulları olmuştur. Dünya savaşlarının yarattığı umutsuzluk ve toplumsal sorunların yarattığı güven bunalımı düşünürleri etkilemiş, onların ilgisinin değerler alanına yönelmesine neden olmuştur. Dönemin düşünürleri, din, ahlak, sanat, toplum gibi alanlarda felsefi görüşler geliştirmiştir. İnsanın bu dünyadaki yerinin ne olduğuna ilişkin sorgulamalar yapmışlardır. yirminci yüzyılda bilim ve teknolojinin hem olağanüstü başarılara imza atması, hem de insanlık açısından çok büyük felaketlere yol açması, filozofların bilim karşısında farklı tutumlar takınmasına neden olmuştur. Filozoflar bir yandan bilimin değerini sorgularken, diğer yandan bilimin felsefeye üstünlüğünü ilan etmişlerdir. Felsefenin ve felsefenin görevinin ne olduğu sık sık tartışılmış, felsefe yapmanın yeni yöntemleri geliştirilmiştir. yirminci yüzyılda klasik felsefe dallarının dışında birçok felsefe dalı ortaya çıkmıştır. Dil felsefesi, felsefi antropoloji, çevre felsefesi, bilim felsefesi gibi yeni dallar kendi terminolojilerini yaratmıştır. Bu durum, felsefe okulları arasındaki görüş ayrılıklarını keskinleştirmiş ve etkileşimi azaltmıştır. yirminci yüzyıl, felsefede uzmanlaşmanın yanında profesyonelleşmenin de görüldüğü bir dönemdir. yirminci yüzyıl filozoflarının hemen hepsi, üniversitelerde maaş karşılığı çalışan profesörlerden oluşmaktadır.
Felsefe böylelikle üniversitelerde ve araştırma enstitülerinde tamamen kurumsal olarak icra edilen bir faaliyete dönüşmüştür. Bu dönemin ayırt edici özelliklerinden biri de kadın filozofların felsefeye olan katkılarıdır. yirminci yüzyıl felsefesinin temel özellikleri, felsefe tarihinin filozof ve eser sayısı bakımından en verimli dönemidir. Felsefenin temel problemlerine yeni açıklamalar getirilmiştir. Felsefe okulları arasındaki radikal ayrılıklar, entelektüel rekabeti artırmıştır. Felsefede uzmanlaşma sonucunda yeni felsefe dalları ortaya çıkmıştır. Felsefe, üniversitelerde profesyonel olarak yapılan kurumsal bir faaliyet haline gelmiştir. Felsefenin doğasına yönelik sorgulamalar yapılmış, felsefeye yeni yöntemler önerilmiştir. Tarihte en fazla kadın filozofun yer aldığı dönemdir. Filozoflar, yirminci yüzyılda ortaya çıkan durum ve olaylardan yoğun biçimde etkilenmiştir. Dile yönelik ilgi artmış, dil merkezli felsefe anlayışı yaygınlaşmıştır. yirminci yüzyıl felsefesinin temel problemleri ve öne çıkan görüşler ve filozoflar, varlık ve bilgi problemi, fenomenoloji, Edmund Husserl. Anlam ve yorum problemi, hermeneutik, Wilhelm Dilthey, Hans-Georg Gadamer. Yaşamın anlamı problemi, egzistansiyalizm, Sören Kierkegaard, Friedrich Nietzsche, Karl Jaspers, Martin Heidegger, Jean-Paul Sartre. Değişim problemi, diyalektik materyalizm, Friedrich Engels, Karl Marx. Varlık ve bilgi problemi, fenomenoloji. yirminci yüzyılın en önemli felsefi akımlarından biri olan fenomenoloji, Edmund Husserl tarafından geliştirilen bir bilgi kuramıdır. Fenomenoloji, duyularla algılanan varlıkların yani fenomenlerin duyusal alanın dışında bir öze sahip olduğu ve bu özün insan bilinci tarafından kavranabileceği iddiasındadır. Fenomenolojinin amacı, asıl gerçeklik olan fenomenlerin özünü kavramaktır. Husserl, bu amaçla fenomenolojik yöntem adı verilen bir yöntem geliştirmiştir. Bu yöntem sayesinde, felsefeyi tüm bilimlere temel olabilecek kesin bir bilim haline getirmeye çalışmıştır. Husserl'e göre dünyayı göründüğü şekliyle anlamak, felsefi faaliyetin önemli bir parçasıdır.
Görünüşler yani fenomenler, kendilerini gözlemleyen öznenin bilincine bağlıdır. Bu nedenle felsefe, öznenin bakış açısını yansıtan bilinç içeriklerine yönelmelidir. Husserl'e göre rastlantısal ögeler, ön yargılar, inançlar gibi etkenler, nesnelerin oldukları şekliyle kavranmasına engel olur. Ona göre, nesneleri olduğu şekliyle kavrayabilmek için, nesnel dünya ile ilgili herhangi bir bakış açısından veya görüşten uzak durulması gerekir. Husserl, bu tutuma paranteze alma yani epoke askıya alma adını verir. Paranteze almanın üç türü olduğunu belirtir. Bunlar: bir. Tarihle ilgili paranteze alma. Günlük yaşam, toplumsal çevre, bilim, din gibi yollar ile edinilen bütün bilgilerin bir kenara bırakılarak ön yargılardan uzak durulmasıyla gerçekleşir. iki. Varoluşla ilgili paranteze alma. İncelenen nesnelerin gerçekte var olup olmadığı hakkındaki sorgulamaların bir kenara bırakılmasıyla gerçekleşir. üç. İdelerle, yani özlerle ilgili paranteze alma. Zaman ve mekanla ilgili bilgilerin bir kenara bırakılarak, nesnelerin renk, şekil, koku gibi özelliklerinden arındırılmasıyla gerçekleşir. Bu paranteze almalar sonunda nesnelerin aslı olan ve hiç değişmeyen özü elde kalır. E. Husserl'e göre öz, fenomenin saf bilinçle dolaysız olarak kavranan içeriğidir. Anlam ve yorum problemi, hermeneutik. Hermeneutik, genel olarak bir metnin, bir ifadenin veya bir eserin yorumlanması olarak tanımlanır. Hermeneutiğin amacı, anlaşılmak istenen şeyi örtük anlamından kurtarıp, onun asıl anlamını ortaya koymaktır. Önceleri, Tanrı'nın mesajlarını anlaşılır kılma, kutsal metinlerde gizli olan anlamı ortaya çıkarma faaliyeti olarak görülen hermeneutik, zamanla dilsel ve hukuksal metinlerin yorumlanması ve anlamlandırılmasında kullanılmaya başlanmıştır. Hermeneutik kavramına felsefi bir anlam kazandıran ise Wilhelm Dilthey'dir. İnsanın kendini anlama çabasının bir sonucu olan hermeneutik, yirminci yüzyılın en önemli felsefi geleneklerinden biri haline gelmiştir. Wilhelm Dilthey, insan bilimlerinin konusunun insanın eylemleri ve yaşamı olması gerektiğini savunur. İnsan eylemleri, doğa olayları gibi genel geçer yasalarla açıklanamaz. Her insanın davranışı kendisine özgüdür ve insanın eylemlerinde bir amaç, bir niyet söz konusudur. Bu nedenle insan bilimleri, insanı açıklamak yerine anlamaya yönelmelidir. İnsan bilimlerinin yöntemi ise, insanın bireyselliği, özgürlüğü ve tarihselliği içinde kavrandığı yaşam dünyasına dayanmalıdır. Hermeneutik, insanın tarih ve kültür dünyası içinde anlaşılmasını sağlayacak başlıca yöntemdir.
Wilhelm Dilthey, tarih bilimini insan bilimlerinin en önemlisi olarak görür. Ona göre insan ve tarih iç içedir. Wilhelm Dilthey, her tarihsel dönemin kendine has özellikler taşıdığını düşünür. Tarihsel bir dönemi ya da olayı anlamak için dönemin anlam dünyasını dikkate almak gerektiğini ileri sürer. Bunun için o dönemde dile yüklenen anlamlar göz önünde bulundurulmalı ve değerlendirme, o dönemde yaşayan bireyin bakış açısıyla yapılmalıdır. Hans-Georg Gadamer, anlamanın ve yorumlamanın sadece bilimle değil genel olarak insanın yaşama deneyimiyle ilgili olduğunu düşünür. O, hermeneutiğin görevinin, insanın tüm deneyimlerine ve tüm yaratımlarına sinmiş olan anlamı ortaya çıkarmak olduğunu söyler. Gadamer için anlama, bir bilince sahip olan insanın dünyayla ilişki kurmasının biricik yoludur. İnsanın bir şeyleri anlayabilmesini mümkün kılan ise bir dile sahip olmasıdır. Gadamer, insanın kendisine özgü bir anlamlar dünyası içinde yaşadığını ve bu anlamlar dünyasının dil ile belirlendiğini düşünür. Ona göre birey, toplumda konuşulan dille sosyalleşerek içinde bulunduğu kültürü içselleştirir. Bireyin anlama yetisi, toplumun kültürü, geleneği, tarihi ve dili tarafından belirlenir. Gelenekler, bireyde ön yargıların oluşmasına neden olur. İnsan, dünyayı bu ön yargılarla anlamlandırır. Yaşamın anlamı problemi, varoluşçuluk. on dokuzuncu yüzyılda etkili olan bilimsel düşünce tarzının insanın öznelliğini yok sayan tutumu, bazı düşünürleri insanın bireysel varoluşu ve değeri üzerine düşünmeye yöneltir. yirminci yüzyılda ise bilimsel ilerlemenin özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda yol açtığı trajik olaylar, düşünürlerin insanın nasıl bir varlık olduğunu sorgulamasına neden olur. Böylelikle varoluşçuluk, yirminci yüzyılın en etkili felsefi akımlarından biri haline gelir. Varoluşçuluk, insan için var olmanın ne anlama geldiğini, yaşamın anlamını ve insanın birey olarak değerini sorgulayan felsefi harekettir. Varoluşçuluğa göre insanın önceden belirlenmiş bir doğası yoktur. İnsan, önce dünyaya gelir, yani var olur. Daha sonra deneyimleri ve seçimleri ile kendi varoluşunu gerçekleştirir. İnsan için varoluş, olmuş bitmiş bir durum değildir. İnsanın özgür seçimleriyle her an yinelenen bir süreçtir.
Sören Kierkegaard'a göre varoluş, somut, öznel ve uyanık insan yaşamıdır. İnsan yalnızca düşünen bir varlık değil, aynı zamanda duyguları olan, inanan ve eylemde bulunan bir varlıktır. Kierkegaard, insanı tanımlarken umutsuzluk, özgürlük, korku, kaygı, titreme, bunaltı gibi ruh hallerini ele alır. Ona göre insana ait olan bu duygular, insanın özgür doğasının bir sonucudur. Kierkegaard için varoluş, insanın tüm ruh hallerini kapsayan bütünsel bir durumun ifadesidir. İnsan bir yanıyla doğanın parçası olsa da, aklı, inançları, duyguları, tarihselliği ve özgür seçimleriyle doğadaki diğer varlıklardan farklıdır. İnsan, doğanın zorunluluklarından kurtulup kendi varoluşunu belirleyebilecek yegane varlıktır. İnsan için varoluş, insanın sürekli kendini aşması şeklinde gerçekleşen bir oluşum, bir süreçtir. Kierkegaard, Tanrı'yı insanın kendini gerçekleştirmesinin bir koşulu olarak kabul eder. İnsanın benliğinin oluşum sürecini estetik, etik ve dini varoluş evreleriyle açıklar. Friedrich Nietzsche, on dokuzuncu yüzyıldaki geleneksel ahlak anlayışını köle ahlakı olarak nitelendirir. Köle ahlakını, insanın zayıflıklarını öne çıkardığı için eleştirir. Modern insan, yaşamının anlamını ve bağlanacağı değerleri özgürlük içinde yeni baştan yaratmalıdır. Eskinin bozulmuş ve köleleşmiş insanının yerine, kendisinin efendisi olan güçlü ve kudretli insanı koymalıdır. Bu da, köle ahlakından efendi ahlakına, yani kendi kendisinin efendisi olan yeni insanın ahlakına geçiş demektir. Nietzsche, yeni değerler ortaya koyarak tarihe yön veren insanları üstün ve seçkin insanlar olarak görür. Ona göre, insanda daha güçlü ve daha kudretli olmaya yönelik bir irade vardır. İnsanın mutlu olması, haz elde etmesine değil, kudretli olmasına bağlıdır. İnsan, basit hazlara kapıldığı sürece, gerçek üstün kudretten yoksun kalır. Hayvani dürtülerini denetim altına alabilen insan, gerçek insan varlığına ulaşır. Nietzsche, bu ideal insanı üst insan olarak adlandırır ve onu insanlığın amacı olarak görür. Karl Jaspers, insanın birbiriyle ilişkili iki farklı varlık biçimine sahip olduğunu söyler. Bunlar var olma ve varoluştur. İnsan, var olma biçimlerini psikoloji, sosyoloji, fizyoloji gibi bilimler sayesinde öğrenir. Ancak bilimlerin insanı araştırma nesnesi olarak ele alması, onun varlığının yalnızca bir yönünü ortaya çıkarır. Oysa insan, nesnel varlığının ötesinde bir varoluşa da sahiptir. Varoluş, insanın düşüncelerinin ve eylemlerinin kaynağı olan asıl varlıktır.
Jaspers'a göre, insanı kendisi yapan onun özgür seçimleridir. Özgür olduğunun bilincinde olan insan, kendinden beklenileni yapmak yerine seçimleriyle kendi kimliğini ortaya koyar. Böylece bireysel varoluşunu gerçekleştirir ve kendi olma bilincine erişir. Kendi varoluşunun bilincine varmak, insanın sıradan yaşantıları ve yalın tecrübeleri aşıp, kendine özgü varlığını ortaya çıkardığı bir aydınlanma sürecidir. Bu aydınlanma sürecinde özgürlük, iletişim, ölüm, suç, acı çekme, yaşlılık gibi durumlar etkili olmaktadır. Martin Heidegger, var olmanın ne anlama geldiğini sorgular. Bu sorunun insana dair çözümlemelerle cevaplanabileceğini düşünür. Ona göre insan, varoluşunun bilincinde olan tek varlıktır. Heidegger, insanın var olma tarzını tanımlamak için das Dasein kavramını kullanır. İnsan dışındaki varlıklar yalnızca vardır, oysa gerçek varoluşa sahip olan sadece insan, yani Dasein'dir. Bu bakımdan varoluş, Dasein'in gerçekte farklı bir şey olma ve seçme imkanının olması anlamına gelir. Heidegger'e göre insan, var olmayı kendisi seçmemiş ve bilinmeyen bir güç tarafından bu dünyaya adeta fırlatılmıştır. İnsan kendini yabancı hissettiği bu dünyada iç daralması olarak adlandırılabilecek bir kaygı taşır. Geçmişle gelecek, varlıkla hiçlik arasında havada kalan varoluşunun belirsizliğini ve hayatın anlamsızlığını görerek umutsuzluğa kapılır. Bu durumdan kurtulmak amacıyla kitle içerisinde yaşamaya yönelir ve sorumluluklarını toplumsal düzene teslim eder. Başkalarının kendisine ilişkin kararlar vermesine izin verir. Dünya içinde adeta kaybolan insan, kendi varoluşunu gerçek anlamda ortaya koyamaz. İnsanın kendi varoluşunu ortaya koyabilmesi, toplumun belirlenimlerinden kurtulup, eylemlerinin sorumluluğunu üstlenmesiyle mümkündür. Varoluş olanaklarını hayata geçiren insan, aynı zamanda özgür olur. Jean-Paul Sartre, insan olmanın ne anlama geldiğini sorgular. İnsanın bir bilince sahip olması bakımından diğer varlıklardan farklı olduğunu düşünür. Ona göre iki tür varlık vardır: kendinde varlık ve kendisi için varlık. Kendinde varlık, bir bilince sahip olmayan dolayısıyla kendi varlığını fark edemeyen varlıklardır. Kendinde varlık, kendisiyle özdeştir, yani o, neyse odur. Kendisi için varlık ise kendi varoluşunun farkında olan ve sahip olduğu bilinçle dünyayı anlamlandıran insandır. İnsan, diğer varlıklardan farklı olarak önce var olur, daha sonra kendini tanımlayarak özünü belirler. J P Sartre'a göre insan, bilinciyle kendi kendini inşa eder. İnsan, kendini nasıl yaparsa öyledir. Bu nedenle insan, ne olduğundan sorumludur. Önceden belirlenmiş bir öze sahip olmadığı için insan, özgürlüğe mahkumdur.
Değişim problemi, diyalektik materyalizm. Diyalektik materyalizm, Karl Marx ve Friedrich Engels tarafından ortaya koyulan bir görüştür. K. Marx, F. Hegel'in diyalektik idealizm görüşünü ters çevirerek diyalektik materyalizmi oluşturur. F. C. Hegel'in diyalektik süreci tinle başlayıp maddeye giderken, K. Marx ve F. Engels'in diyalektik süreci maddeden hareketle başlar. Maddenin karşıtların çatışması şeklinde yaşadığı diyalektik değişim, bilincin oluşumuyla son bulur. Diyalektik materyalizme göre sadece varlık değil, aynı zamanda tarih ve toplum da sürekli olarak değişmektedir. Bu nedenle K. Marx'ın diyalektiğine tarihsel materyalizm adı verilir. F. Engels, diyalektik yasaların doğa ve toplumun tarihinden çıkartıldığını ve bu yasaların hem düşüncenin hem de tarihsel gelişimin yasaları olduğunu savunmaktadır. K. Marx, toplumsal değişimlerin temelinde ekonominin yer aldığını iddia eder. Ona göre toplumda yaşanan ekonomik süreç, üretim araçlarına sahip olanlar ve üretimde bulunanlar şeklinde iki farklı toplumsal sınıfın meydana gelmesine neden olur. Farklı çıkarlara sahip olan bu sınıflar arasında çatışmalar yaşanır. Sınıflar arası çatışma, toplumsal değişimin itici gücünü oluşturur. Bu çatışma, sınıfsız toplum meydana gelene kadar devam eder. K. Marx, tarihsel materyalizm anlayışını açıklarken, altyapı ve üst yapı kavramlarını kullanır. Toplumların altyapısını oluşturan temel unsur ekonomidir. Ekonomik yaşam diyalektiğin temel süreçlerini takip ederek ilerler. Ekonomik yapının değişmesi, toplumun üst yapısını oluşturan bilim, hukuk, kültür, sanat, din gibi unsurları etkiler.